Keşfedilen son kıta olan Antarktika hakkında bilmediğimiz pek çok şey var. Antarktika'nın varlığı bin sekiz yüz yirmiye kadar hiç bilinmiyordu. Dünyanın en büyük beşinci kıtası olarak kabul edilse de insanlık için hala büyük gizemlerle dolu. Gezegenimizin en güneyinde yer alan bu topraklarda yeryüzünün en soğuk iklimi var. Bu topraklar demişken Antarktika aslında bir kara parçası. Evet, yanlış duymadınız. Bir kara parçası. Diğer kıtalardan farkı yüzeyinin yüzde doksan dokuzuna buzlar hakim. Buzların ortalama kalınlığı ise tam iki kilometre. Aslında bu coğrafya buzla olduğu kadar gizemle de kaplı. Çünkü dünyadaki en büyük beşinci kıta olmasına rağmen burada kimse yerleşik olarak yaşamıyor. Yani yerel bir halkı yok. E peki bu kıtada kimler yaşıyor diye düşünüyorsanız aslında çok az insan var. Kıtadakilerin çoğunluğunu jeoloji, yaşam bilimi ve fizik alanında uzman bilim insanları oluşturuyor. Kimileri yıl boyunca yerleşim yerlerinde veya araştırma üslerinde kalırken kimileri ise sadece yazı burada geçiriyor. Kış aylarında da zaten koca kıtada toplam bin civarı insan var. Nüfusun en yoğun olduğu dönem, yani dört bin kişiye ulaştığı zaman yaz mevsimine denk geliyor. Yaz, Kasım ve Mart ayları arasında yaşanıyor. Tabi buna yaz mevsimi denirse. Bu kıta aşırı soğuk, inanılmaz rüzgarlı ve çok kuru. Ayrıca Antarktika'nın bazı bölümlerine iki milyon yıldır tek yağmur damlası düşmedi. Bu yüzden dünyanın en büyük çölü olarak kabul ediliyor. Bu kıtada sadece buzulların olduğunu düşünüyorsanız şaşırmaya hazır olun. Antarktika'daki buz örtüsünün altında yaklaşık üç yüz tane göl var. İşin ilginç tarafı da bu göller donuk halde değiller. Buzulların altında böyle bir durum yaşanırken üstündeyse işler biraz farklı. Antarktika'nın en soğuk noktasında sıcaklık eksi doksan üç dereceye kadar düşebiliyor. Antarktika'da bugüne kadar kırılan en büyük buz parçası yaklaşık on bir bin kilometre kare olarak ölçüldü. Düşünün, kıyaslandığında Jamaika'dan bile büyük. Antarktika bir ülke mi, bir bayrağı ya da milli marşı var mı? Aklınızdan bu gibi sorular geçmeye başladıysa öncelikle şunu kabul edin. Burası bilindik dünya düzeninden epey uzak. Tarihte tüm kıtalardaki topraklar savaşlarla paylaşıldı. Ama Antarktika'da durum farklı. Buraya hiçbir ülke hakim değil. Yani üzerinde devlet bulunmayan tek kıta. Hiç kimse bu soğuk coğrafyaya kalıcı ev gözüyle bakamıyor. Bu konuda elli ülke tarafından imzalanan bir anlaşma var. Antarktika'nın tümünde madencilik ve askeri harekat gibi yıkıcı faaliyetler yasak. Burası insanlığın yararına adanmış yegane toprak parçası. Burada tek öncelik bilim.
Kıta birçok ülkenin bilim alanındaki araştırma istasyonlarının ev sahibi. Bilim insanları dünyanın geçmiş iklimini, meteorları ve penguenlere kadar her şeyi inceliyor. Bazen kendilerini bile inceliyorlar. Çünkü bu eşsiz iklimde yaşamak insanoğlu için epey zor. Antarktika'da hiçbir ülke olmadığı gibi hiçbir bitki de yetişmiyor. Bunun en büyük sebebi toprak yapısı, iklim şartları ve güneş ışınlarının geliş açısı. Dolayısıyla burada bir bitki örtüsü de yok. Ama kıtanın iklim koşullarına ayak uydurmuş, hayatta kalan bazı hayvan türleri var. Bunlar penguen, fok, martı, balina gibi canlılar. Okyanustaki balık ve diğer canlılarla besleniyorlar. Antarktika kıtasının yerlisi olarak kabul edilen canlı ise penguenler. Ayrıca sanılanın aksine kutup ayıları bu bölgede yaşamıyor. Dünyada sürüngenlerin yaşamadığı tek yer yine Antarktika. Burada insanoğlu için asıl korkutucu hayvan türü parf foku denen fok türleri. Parf fokları et yiyen dev dişlere sahip. Boyları dört metre, ağırlıkları ise beş yüz kiloya kadar ulaşabiliyor. Ana besin kaynakları penguenler olsa da bazen insanları da avlıyorlar. iki bin üç yılında İngiliz deniz biyoloğu Kirsty Brown bir fok saldırısında hayatını kaybetmişti. Şaşırtıcı bir bilgi daha. Penguenlerin dışkılarının rengi pembe ve bu renk uzaydan bile takip edilebiliyor. Bilim insanları penguenlerin hareketlerini uydu yardımıyla bu pembe izden çıkarıyor. Antarktika her gezginin hayalidir desem çok da abartmış olmam sanırım. Ama buraya gelmek için sadece macera perest olmak yeterli değil. Bilmeniz gereken o kadar çok şey var ki. Öncelikle bu kıtada kabul görmüş bir zaman dilimi yok. Resmi bir idari birim de olmayan Antarktika'da otel de bulunmuyor. Buraya turist olarak gitmek isteyenler sadece kırk beş gün süren yaz mevsimini değerlendirmek zorunda. Çünkü sadece bu dönemde günübirlik turlar var. Ama kutup dairesi içerisindeki alana ziyaretçi girişi yasak. Sizin anlayacağınız Antarktika kıtasını görmek isteyenler yalnızca kıyı bölgelerini gezebilirler. Kıtaya ulaşmanın iki yolu var. Yeni Zelanda'dan uçakla Antarktika'ya on saatte varılabilir. Diğer bir rota ise Şili'den deniz yoluyla dört beş gün sürecek bir yolculuk. Buraya geldiğinizde dikkatinizi çekecek bir diğer nokta ise Kanlı Şelale. Kıtanın bu noktası ilk keşfedildiğinde çılgın teorileri de beraberinde getirdi. Eski bir medeniyetin izidir ya da uzaylıların şelalesi gibi fikirler ortaya atılsa da buranın sırrı suya karışan demir oksitte saklı.
Şimdi gelelim bugüne kadar Antarktika ile alakalı belki de bildiğimiz en büyük yanlışa. Antarktika yüzeyinin dümdüz, buzdan oluştuğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Zeminde uçsuz bucaksız buzdan ötürü pek de belirgin olmayan çok büyük yarıklar var. Ayağınızı zemine attığınızı sanırken hiç farkında olmadan yüzlerce metre derinlikteki yarıklara düşebilirsiniz. Tam anlamıyla keşfedilememiş olan Antarktika birçok komplo teorisini de buzlarının içinde saklıyor. Ve hazırsanız bu kıtayla alakalı en büyük komplo teorisini açıklıyorum. İddialara göre Antarktika'ya ayak basan tek canlılar insanoğlu ve hayvanlar değil. Siz de eğer isterseniz Google Maps'ten kıtadaki koca mağara girişlerini görebilirsiniz. Bazıları buraların U F O üsleri olduğunu ileri sürüyor. Antarktika'da en son iki bin on ikide dev bir uçan nesne görülmüştü. Birçok kişi burada uzaylıların üslerinin olduğunu ve Nazilerin onlarla iletişime geçtiklerini söylüyor. Kıta hakkında birçok komplo teorisi var. Ancak bilgiler yetersiz olduğu için hangisinin doğru olduğu pek de bilinmiyor. Türkiye'nin on sekiz katı büyüklüğünde hala çoğu yerine ayak dahi basılmamış bir kıtayı ne kadar anlatsak da bazı noktaları hep gölgede kalacak. Ama şunu bilmek bile insanoğlu için en büyük umut kaynağı. Söylediğim gibi burada hiçbir askeri etkinlik yok. İnsanları yok edecek yeni maddelerin deneyleri de yapılmıyor. Antarktika belki de insanlığın ideali olan yer. Sınırlar, silahlar ve düşmanlıklar olmadan da yaşamanın mümkün olduğuna dair bir kanıt adeta. Daha fazla içerik için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.